O zaman.
Hadi başlayalım.
Evet.
Hamurumuzu alalım. Yalnız
O ne?
Bu
Derya Hanım, bu yağ.
Ha.
Hemen anlatalım nasıl olduğunu bir taraftan.
Evet.
yağımızı ilk önce e, masamıza, biz normalde mermer tabi yapıyoruz ama burada mermer,
Ama normal yağ değil bu.
Nasıl bir yağ bu?
Bak bu erimiş, erimiş, sonra dinlendirilmiş bir yağ.
Tereyağı mı sadece?
Tabii tereyağı ve sıvı yağ karışık, zeytinyağı karışık, çok özel.
Üç yağ mı koydunuz?
Asla kilo yapmaz bu. Oklava ve merdane yok.
tabi yağımız yağımızı e, hamurumuzun üzerine güzelce yediriyoruz.
Sadece elle açıyoruz.
Özellikle kenar kısımlarını böyle güzelce inceltmemiz gerekiyor. Evet.
Hamuru tutuş şekline bakalım.
Bakın şu şekilde, bu şekilde tutup.
Sağ el üstte, sol el altta. Siz belki böyle çevirmeseniz de.
Aa!
Yani ellerimizi son derece temiz yıkadık.
Bu, bu ne?
Eldivenle zor açarız. Eldiven kullanamıyoruz Derya Hanım. Evet, bu börek savrularak açılır.
Hey.
Yağla, evet. Niye bu kadar şaşırdınız ya Derya Hanım?
Ya nasıl bir anda bu kadar büyüdü?
Büyür bu küçücük hamur.
Hiç bile yırtılmadı.
Portakal büyüklüğündeki bir hamur. Evet, bu kadar büyüyebiliyor.
Evet, yırtılmaz deyince nazarımız değdi galiba.
Vallahi benim nazarım değmedi.
Bir şey olmaz. Ya yırtık yer bir şey olmaz.
Yok, yok.
Yırtılsa da üzülmeyin. Tamam, sıkıntı yok.
Katlanacak.
Sadece hanımlar şurası yırtık olmasın. Şu bölüm var ya bak, en üst tarafı.
Orta kısmı. Ay iki masa kadar açtınız.
Bu evet iki metre boyunda ya.
Evet, içine böyle böreğimizin içine tekrar yağ veriyoruz. Yağ,
Evet.
Biz biz bunu iki bin yirmi üç metre yaptık.
börekte yağ çok önemli. Yeterli yağ vermemiz gerekiyor.
Dünyanın en büyük böreği.
Tek bezeden.
Guinness. Tek beze değil. Bir tepside.
Ha.
iki bin bakınız. Bakınız. Aşağı sarkıttığımız hamuru katladık. Sonra üzerine malzeme koyuyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Evet, böyle sarıyoruz.
Parçalanmıyor. Bu şekilde sarıyoruz.
Böyle böyle.
Evet, böyle gelin. Yavaş.
Ha.
Böyle buyurun. Gelin, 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 gelin şöyle. Evet, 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 evet. Devam ediyoruz.
Sanki çok kolaymış gibi.
Nasıl?
Evet, kolay.
Nasıl oldu?
Güzel.
Süper.
Allah, börek yaptım ben.
Bunu şimdi saracağız beraber. Buraya da.
Dolayacak mıyız? Tepsinin içine mi
Evet,
Evet, buradan.
dolayacağız?
tepsimizi içine dolayalım.
Evet. Saralım. E siz bu işi zaten biliyorsunuz.
Tabii canım, doğuştan börekçiyim ben.
E bil. <laughs> Biraz, biraz böyle boşluk olursa daha iyi olur.
He, ben böyle tamam.
Daha iyi pişer. Çok sıkmayalım. Okey, çok sıkmayalım.
Biraz da mumbara benzedi şu anda. Biz burada çok mumbar yaptık. Çok çileli, çok zor bir iştir.
Evet.
Şimdi bir tane daha yapıp dolduralım.
Dolduralım, fırına verelim. Hadi beraber yapıyoruz.
Hamur inceldikçe içinde yağ kalmayacak. Asla kilo yapmaz. Bir tane açıyorum biraz. Hemen beraber açacağız. Okey?
Tamam.
Buyurun.
Aa. Ha ben böyle şey bunu mu bunu mu yapacağım ben?
Şimdi gelin. Evet yapacağız yapacağız beraber yapacağız.
Üstüm başım kirlenir.
Hiçbir şey olmaz. Şöyle tutuyoruz sağ elinizi buraya gelin. Sağ el buradan. Üstten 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 üstten.
Evet.
Üstten üstten tuttuk. Sol el burada. Hayır şöyle. Tuttuk. Şimdi hiç korkmayın yağmura yaklaşın biraz. Şimdi çevireceğiz. Arka,
Nereye doğru çevireceğim?
Kafanızdan.
arkadan böyle çevireceğiz.
Şöyle kafamın üstünden mi?
Buradan buradan sağ el buradan kafamızın üstünden çevireceğiz. Yapar mıyız?
Yaparsınız Derya Hanım.
Kızlar yapar mıyız?
Kızlar yapar mı?
Yaparız. Yaparsınız.
İşte bu.
Sen yaparsın.
Arkadan çeviriyoruz. Çeviriyoruz. <laughs> Oldu. Çeviriyoruz. <laughs> Oldu. Çeviriyoruz. <laughs> Oldu. Yırtılmadı. Bakıyorum yırtıldı mı?
Evet. Hayır, yırtılmadı.
Raif Usta yırtılmamış ya. Sen yırttın.
Yok. Evet. Evet.
Derya Hanım yırtmadı vallahi.
Evet.
Dur.
Nurcan gel gel.